AKP'ye veririm.
AK Parti'ye verirsin abi.
AK Parti'ye.
CHP'ye.
Sen abi?
MHP'ye.
Verirsin.
CHP'ye veririm.
CHP'ye verirsin.
Evet. Seçim olsa CHP'ye vereceğim.
Peki bir önceki seçimde hangi partiye oy vermişsin?
Yine buna verdim ama önceleri İyi Parti'ydi, onu da boşadım artık. O da bitti benim için.
Ben CHP'ye veririm.
Sen abi?
Aynı.
Sen de CHP. Tamamdır.
Bu sefer Erdoğan'a veririm.
AK Parti'yi saydım sen oyunu. Tamamdır.
AK Parti'ye veririm.
Peki neden abla?
Bilmiyorum ki. Öyle attım kafadan.
AK Parti diyorsun.
Zafer Partisi'ne.
Peki neden abi?
Neden? Göçmen politikasından dolayı, daha bilimsel, daha objektif yaklaşmasından dolayı.
Teşekkürler abi.
CHP.
CHP'ye. Tamamdır. Teşekkürler. CHP. CHP'ye. Tamamdır. Teşekkürler.
Yani hiçbirine vermemeyi tercih ederim ama ben Atatürkçüyüm. Biz Atatürkçüyüz. Atatürk'ün izinde giden öğrenciler yetiştiriyorum. Ben öğretmenim, tarih öğretmeniyim. Ben CHP'ye oy veririm.
Atatürk'ün partisi.
Hangi partiye veririm? AK Parti.
Neden abi?
Başımızda kalan belli zaten. Nereye gidiyoruz? İyiye mi gidiyoruz, kötüye gidiyoruz onu bilmiyorum tam olarak.
Hangi partiye oy verirsin?
AK Parti.
AK Parti. Neden abi?
Ya verilecek başka parti görmüyorum ben ya.
Verilecek başka parti görmüyorsun. Teşekkürler abi.
Parti dediğin zaman yeğenim biz AK Partiliyiz. Zamandan beri o. Bunun şeyi falan yok yani. Ne yapacağım başka? Kime vereceğim? Şu yıkık angazı alabilecek mi? Sen başkan olsan. Sana verdik. Şu angazı şey yapabilecek mi? Hep batacak bu sefer. Bir 15 sene daha geri gideceğiz. Ne yapman lazım? Sen olsan ne yaparsın? Ben özelinden CHP'liyim. CHP'den başka yere oy vermedim. Ama şimdi bugün yarın seçim olsun AK Parti'ye veririm.
Teşekkürler abi.
CHP.
Niye abi?
Yani açık değil mi? Her şey ortada.
Açıklayabilirsin abi.
Yani açıklayacak bir şey yok zaten. Gördüklerimizi yaşıyoruz. Hani insanlar güvenip bir şeyler yaptılar. Hatalarını da bence herkes yaşıyor şu an. Çok bir şey anlatmaya gerek yok.
Zafer Partisi.
Zafer Partisi. Niye?
Ümit Özdağ'ı beğeniyorum o yüzden. Suriyelilerin gitmesini istiyorum.
Teşekkürler. Mülteci sorunundan dolayı.
Milliyetçi Hareket Partisi.
MHP'ye sen.
Milliyetçi Hareket Partisi abi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Niye abi?
Çünkü 22-23 senedir AK Parti yönetiyor. Zaten yönettiği şekle bakacak olursak kimse memnun değil. Hatta halkın 100 kişiye sorsak 100'ü de büyük ihtimal hiçbir partiyi söylemeyebilir. Çünkü çok korkuyorlar. Baskı çok yüksek seviyede var. Yani bu da ne oluyor? Ben AK Parti'yi destekliyorum ya da CHP'liyi destekliyorum dediği takdirde insanlar içeri atılma korkusu olduğu için görüşünü belli edemiyor. Ben onun için değişim her zaman iyidir.
Bir memuru bile 20 sene bir yerde bıraktığınız takdirde usulsüz işler yapabiliyor. İktidar sahipleri de değişim, yani kendileri değiştirmek istemiyor ama bizim değiştirmemiz gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi 22-23 senedir yönetiyor olsaydı onlar da değiştirmek isterdik. Değişim her zaman iyidir. Değişime, yani herkes değişimden yana olması lazım diye düşünüyorum yani. Benim düşüncem bu şekilde. Cumhuriyet Halk Partisi'ni de destekliyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Size teşekkürler.
MHP'ye veririm abi.
MHP'ye oy verirsin. Niye?
Ülkücüyüm abi, o yüzden yani. Aynen.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
CHP veririm.
CHP.
CHP'ye. Tamamdır. Teşekkürler.